Birinci soru. Kuş dili somut olmayan kültürel miras listesinde. Karadeniz'in doğusunda dağlık ve engebeli arazi yapısı nedeniyle evler birbirinden uzaktır. Bu nedenle Giresun'un Çanakçı ilçesine bağlı Kuşköy'ü günlük hayattaki iletişimini kuş diliyle yapmaktadır. Böylece köylüler birbirini daha kolay duyabilmektedir. Kuş dilini kullanan yöre halkı nüfusun on bine yakın olduğu tahmin edilmektedir. Bu haberde aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir? A şıkkı, etkili iletişimde empati yapmanın gerekliliğine. Buna değinilmemiştir. B şıkkı, olumlu iletişim kurmanın etkisine. Buna da değinilmemiştir. C şıkkı, ihtiyaçlar doğrultusunda farklı iletişim yollarının geliştirildiğine. Evet, buna değinilmiştir. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı, iletişimde beden dili kullanmanın önemine. Buna da değinilmemiştir. İkinci soru, İletişim kurduğumuz kişinin kabul edilmeyen davranışları karşısında yaşadığımız duyguları dile getiren, suçlayıcı ve değerlendirici olmayan mesajları içeren dile ben dili denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ben diline örnektir? A şıkkı, beni hiç dinlemiyorsunuz. Dinlemiyorsunuz derken suçlayıcı bir mesaj var. B şıkkı, oyunlarda mızıkçılık yapıyorsunuz. Evet, burada da aynı şekilde suçlayıcı bir ifade var. C şıkkı, komşuları rahatsız edip duruyorsunuz. Aynı şekilde burada da suçlayıcı bir ifade var. D şıkkı, arkadaşlarımla kavga etmen beni çok üzüyor. Burada suçlayıcı ve değerlendirici olmayan mesaj olduğu için bu ben dilidir. Doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. Osmanlılar'da gelen misafire kahve ve yanında su ikram edilirmiş. Misafir kahveden önce suyu içerse aç olduğu düşünülür ve sofra kurulurmuş. Bu durum aşağıdakilerden hangisine örnektir? A şıkkı yazılı iletişime, B şıkkı sözsüz iletişime, C şıkkı sözlü iletişime, D şıkkı olumsuz iletişime. Evet, bu durum sözsüz iletişime örnektir. Doğru cevap B şıkkıdır. Dördüncü soru. Nasrettin Hoca ile bir çocuk arasında geçen diyaloğa aşağıda yer verilmiştir. Çocuk, hocam bilge bir insan olmanın sırrı nedir? Nasrettin Hoca, bileni can kulağıyla dinleyeceksin, söylerken de ağzından çıkanı kulağın duyacak. Bu diyalogda Nasrettin Hoca iletişimde aşağıdakilerden hangisinin önemine değinmiştir? A şıkkı, etkili konuşma ve etkin dinlemenin, B şıkkı, iletişimde uzlaşmanın, C şıkkı, işbirliği yapmanın, D şıkkı, göz teması kurmanın. Evet, bu diyalogda Nasrettin Hoca etkili konuşma ve etkin dinlemenin önemine değinmiştir. Doğru cevap A şıkkıdır. Beşinci soru. Televizyon programlarında uyarı amacıyla akıllı işaretler kullanılmaktadır. Akıllı işaretler televizyon programlarının yaş grubumuza uygunluğu konusunda bize programı izlemeden önce uyarı verir. RTÜK, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu tarafından hazırlanan bu işaretler bize sorumluluk yükler. Bu sorumluluk gelişimimize ve yaşımıza uygun olan programları izlemektir.
Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi RTÜK'ün hazırladığı akıllı işaretlerin amaçlarındandır? A şıkkı televizyon programlarının izlenme oranını artırmak. RTÜK'ün amaçlarından birisi bu değildir. B şıkkı çocukları televizyon programlarının olası zararlarından korumak. Evet, bu RTÜK'ün hazırladığı akıllı işaretlerin amaçlarındandır. Doğru cevap B şıkkı olacak. C şıkkı aile içerisinde sosyal etkileşimin gelişmesini sağlamak. Bu da amaçlarından biri değildir. D şıkkı insanların haberleşme hürriyetlerine destek vermek. Bu da amaçlarından birisi değildir. Doğru cevap B şıkkıdır. Altıncı soru. Televizyon icat edildiğinde bir film şirketi sahibi insanlar bu makinenin başında saatlerce neden otursunlar? Bundan sıkılırlar ve kısa süre içinde bu makineyi kullanmayıp atarlar demiştir. Ancak zaman şirket sahibini haksız çıkarmıştır. Bu metin aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? A şıkkı sansür, B şıkkı sorumluluk, C şıkkı hak, D şıkkı önyargı. Evet, bu metin önyargı kavramıyla ilişkilendirilebilir. Doğru cevap D şıkkıdır. Yedinci soru. Duygu ve düşüncelerin yüz ifadesi el, kol ve baş hareketleri gibi yollarla anlatıldığı iletişim biçimi aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı kitle iletişim, B şıkkı empati, C şıkkı beden dili, D şıkkı uzlaşma. Evet, bu anlatım biçimi beden dilidir. Doğru cevap C şıkkıdır. Sekizinci soru. Boşluk. Kimsenin fikrine, vicdanına egemen olunamaz. Cumhuriyet fikir serbestliği taraftarıdır. Samimi ve meşru olmak şartıyla her fikre saygı duyulur. Atatürk'ün bu sözünde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? A şıkkı düşünce özgürlüğü, B şıkkı özel hayatın gizliliği, C şıkkı bilgi edinme hakkı, D şıkkı konut dokunulmazlığı. Atatürk'ün bu sözünde düşünce özgürlüğü vurgulanmıştır. Doğru cevap A şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Halil İnalcık Osmanlı Beyliği'nin kuruluşu ile ilgili şunları söylemiştir. Koyunhisar Zaferi ile Osman Bey bütün bölgedeki alplerin, ahilerin, bütün Türkmen halkın gözünde karizmatik bir gazi, bey durumuna yükselmiştir. Bu sebeple biz beyliğin gerçek kuruluş tarihini yirmi yedi Temmuz bin üç yüz iki olarak kabul edebiliriz. Buna göre Halil İnalcık, Osmanlı Beyliği'nin kuruluşunun aşağıdakilerden hangisine bağlı olduğunu savunmaktadır? A şıkkı askeri alandaki başarısına, B şıkkı jeopolitik konumuna, C şıkkı ekonomik bağımsızlığına, D şıkkı diplomatik ilişkilerine. Evet, askeri alandaki başarısına bağlı olduğunu savunmaktadır. Doğru cevap A şıkkıdır. Onuncu soru. Osmanlı Devleti'nde sınırların genişlemesiyle birlikte farklı dil, din ve kültürden milletler bir arada yaşamaya başladı. Birbirinden farklı bu milletler on dokuzuncu yüzyıla kadar barış ve huzur içinde beraberce yaşadılar.
Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A şıkkı devşirme sistemini uyguladığı, B şıkkı iskan politikasını uyguladığı, C şıkkı divan teşkilatını oluşturduğu, D şıkkı çok uluslu bir yapıya sahip olduğu. Evet, Osmanlı Devleti ile ilgili çok uluslu bir yapıya sahip olduğu söylenebilir. Doğru cevap D şıkkıdır. on birinci soru. Orhan Bey zamanında Karesioğulları Beyliği'nin Osmanlı topraklarına katılmasıyla Osmanlı Devleti ilk kez bir donanmaya sahip olmuş ve zamanla donanmasını geliştirerek askeri gücünü artırmıştır. Bu gelişmeler Osmanlı Devleti'nin hangi alanda ilerlediğini gösterir? A şıkkı mimari, B şıkkı denizcilik, C şıkkı ticaret, D şıkkı sanat. Evet. Donanma denizcilikle ilgili olduğu için bu gelişmeler Osmanlı Devleti'nin denizcilik alanında ilerlediğini gösterir. Doğru cevap B şıkkıdır. on ikinci soru. Kanuni Sultan Süleyman'ın Semendire kadısına gönderdiği fermandan bir bölüm aşağıda verilmiştir. Halktan kanuna aykırı vergi alındığı bana arz olundu. Bundan sonra halktan her kim olursa olsun, hangi makam sahibi olursa olsun kanuna aykırı bir nesne dahi aldırtmayın. Sizin bu uygulamalara son vermediğiniz ve bu gibi olayları tarafıma bildirmediğinizi de duydum. Bu hükmüm size ulaştığında hemen sicil defterine kaydedin ve uygulamaya koyun. Bu ferman Kanuni Sultan Süleyman'ın aşağıdakilerden hangisine verdiği öneme kanıt olarak gösterilebilir? A şıkkı eğitim öğretime, B şıkkı din ve vicdan özgürlüğüne, C şıkkı adalet anlayışına, D şıkkı ordu gücüne. Evet, bu ferman Kanuni Sultan Süleyman'ın adalet anlayışına verdiği öneme kanıt olarak gösterilebilir. Doğru cevap C şıkkıdır. on üçüncü soru. Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on yedi yılında gerçekleştirdiği Mısır Seferi sonucunda Osmanlı İslam dünyasının koruyucusu oldu. Kutsal emanetler İstanbul'a getirildi. Baharat yolunun önemli bir bölümü Osmanlı hakimiyetine girdi. Memlük Devleti'nin varlığına son verildi ve Osmanlı Devleti'nin sınırları Afrika'ya kadar genişledi. Bu bilgide Mısır Seferi'nin aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgili sonucundan söz edilmemiştir? A şıkkı siyasi, B şıkkı dini, C şıkkı ekonomik, D şıkkı bilimsel. Bu bilgide Mısır Seferi'nin bilimsel alandaki sonucundan söz edilmemiştir. Doğru cevap D şıkkıdır. on dördüncü soru. Osmanlı Devleti'nde yönetilenlere reaya adı verilirdi. Buna göre aşağıdakilerden hangisi reaya sınıfından değildir? A şıkkı tüccar, B şıkkı esnaf, C şıkkı köylü, D şıkkı yeniçeri. Yeniçeriler asker sınıfından olduğu için reaya sınıfından değildir. Doğru cevap D şıkkıdır. on beşinci soru. on altıncı yüzyılda Avrupa'nın çeşitli ülkelerindeki Katolik Kilisesi'nde yapılan yenilik hareketlerine reform adı verilir. Reform hareketleri ilk olarak Almanya'da başlayıp daha sonra tüm Avrupa'ya yayıldı. Bunun sonucunda Osmanlı Devleti Avrupa içlerine kadar kolaylıkla ilerleyebildi.
Buna göre Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da ilerleyişinde aşağıdakilerden hangisi doğrudan etkili olmuştur? A şıkkı mezhep ayrılıklarının Haçlı Birliği'ni parçalaması, B şıkkı soyluların kilise topraklarına el koyması, C şıkkı skolastik düşüncenin önemini kaybetmesi, D şıkkı din adamlarına duyulan güvenin azalması. Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da ilerleyişinde mezhep ayrılıklarının Haçlı Birliği'ni parçalaması doğrudan etkili olmuştur. Doğru cevap A şıkkıdır. on altıncı soru. Osmanlı Devleti Lale Devri ile birlikte Batı kültürü ve kurumlarına ilgi duymaya başladı. Viyana, Paris, Varşova, Londra ve Moskova gibi şehirlerde geçici elçilikler açtı. Bu uygulamayla Osmanlı Devleti aşağıdakilerden hangisini amaçlamıştır? A şıkkı yabancı devletlerden borç almayı, bunu amaçlamamıştır. B şıkkı ülke sınırlarını genişletmeyi, bunu da amaçlamamıştır. C şıkkı Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip etmeyi, evet. Osmanlı Devleti'nin bu uygulamasıyla Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip etmeyi amaçladığı söylenebilir. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı geleneksel devlet yönetimi anlayışını korumayı, bunu da amaçlamamıştır. Doğru cevap C şıkkıdır. on yedinci soru. Mezopotamya uygarlıklarından biri olan Sümerlerin su kanalları inşa etmeleri aşağıdakilerden hangisiyle uğraştıklarını gösterir? A şıkkı madencilik, B şıkkı tarım, C şıkkı heykeltıraşlık, D şıkkı ticaret. Evet, su kanalları tarımla ilgilendiklerinin bir delilidir. Doğru cevap B şıkkıdır. on sekizinci soru. Çatalhöyük sekiz bin yıllık bir şehir yerleşimine ev sahipliği yapmıştır. Karasal iklimin hakim olduğu bölgede tahıl ve bakliyat üretimi yapılmıştır. Ayrıca bereketli bir arazi ile çevrili olması çeşitli hayvan ve bitki türlerinin varlığını da artırmıştır. Çarşamba Irmağı'nın ilkbaharda taşması yerleşim yerini yarım adaya çevirmiş ve yerleşim yerinin savunulmasını kolaylaştırmıştır. Bu metinde Çatalhöyük'ün yerleşim yeri olarak seçilmesinde etkili olan hangi faktöre değinilmemiştir? A şıkkı güvenlik açısından uygun bir konumda bulunmasına, buna değinilmiştir. B şıkkı ulaşım imkanlarının elverişli olmasına, buna değinilmemiştir. Doğru cevap B şıkkı olacak. C şıkkı su kaynağına yakınlığına, buna değinilmiş. D şıkkı verimli toprakların varlığına, buna da değinilmiştir. Doğru cevap B şıkkıdır. on dokuzuncu soru. Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılına ait nüfus piramidi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bu piramit kullanılarak aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? A şıkkı toplam nüfus miktarına. Evet, buna ulaşılabilir. B şıkkı bağımlı nüfus miktarına. Evet, bağımlı nüfus miktarına da ulaşılabilir. C şıkkı sanayide çalışan kişi sayısına. Bu grafikten sanayide çalışan kişi sayısına ulaşılamaz. Doğru cevap C şıkkıdır. D şıkkı nüfusun cinsiyete göre dağılımına, buna da ulaşılabilir. Çünkü maviler erkek, pembeler kadındır. Doğru cevap C şıkkıdır. yirminci soru. Türkiye'de çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre bin dokuz yüz yirmi yedi ve iki bin yirmi bir yıllarındaki dağılım oranı aşağıdaki grafiklerde verilmiştir. Bu grafiklere göre Türkiye ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir?
A şıkkı, sanayi ve hizmet sektörü gelişmiştir. Evet, bin dokuz yüz yirmi yedide sanayi yüzde altı iken iki bin yirmi birde yüzde on yediye çıkmış. Bu gelişmiş. Hizmet sektörü bin dokuz yüz yirmi yedide yüzde beş iken iki bin yirmi birde yüzde altmış ikiye çıkmış. Bu da gelişmiştir. Her ikisi de söylenebilir. Doğru cevap A şıkkı. B şıkkı, tarım ürünlerinin çeşitliliği azdır denmiş. Şimdi tarım ürünlerinin dağılımı yüzde seksen dokuzdan yüzde yirmi bire düşmüş. Bakın. E, C şıkkı, eşit bir gelir dağılımı vardır. Eşit bir gelir dağılımı yoktur. D şıkkı, sanayi şehirlerinde nüfus yoğunluğu düşüktür. Bunu da grafiklere bakarak söylemek mümkün değildir. Doğru cevap A şıkkıdır. yirmi birinci soru. Bazı insanlar cinlerin geleceğe dair haber verdikleri inancına sahiptirler. Bu inancın yanlış olduğunu aşağıdaki ayetlerden hangisi göstermektedir? A şıkkı, melekleri de Rablerini hamd ile tesbih edip yücelterek arşın etrafını kuşatmış halde görürsün. Zümer suresi yetmiş beşinci ayet. B şıkkı, ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat suresi elli altıncı ayet. C şıkkı, de ki göktekiler ve yerdekiler gaybı bilemezler. Ancak Allah bilir. Necm suresi altmış beşinci ayet. D şıkkı, kim Allah'ın meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse şüphesiz hak yoldan sapmış olur. Nisa suresi yüz otuz altıncı ayet. Evet, cinlerin geleceğe dair haber verdikleri inancının yanlış olduğunu C şıkkındaki de ki göktekiler ve yerdekiler gaybı bilemezler ancak Allah bilir ayetiyle açıklanır. Doğru cevap C şıkkıdır. yirmi ikinci soru. Melekler ve görevleriyle ilgili bir tablo yapılmak istenmiştir. Numaralanmış melek isimlerinin hangilerinin görevleri tabloda yanlış verilmiştir? bir. Münker Nekir. Görevleri kabirde insanları sorgulamakla görevlidir. Bu doğru verilmiş. iki. Hafaza. Görevleri insanları bir takım olumsuzluklardan korumakla görevlidir. Bu da doğru verilmiş. üç. Rahmet. İnsanların yaptığı iyilik ve kötülükleri yazmakla görevlidir. Bu yanlış verilmiş. Evet, insanların yaptığı iyilik ve kötülükleri yazmakla görevli olan melekler kiramen katibin görev melekleridir. Bu yanlış olmuş. Dördüncü, kiramen katibin zor durumda kaldıklarında insanlara yardım etmekle görevlidirler. Bu da yanlış verilmiş. Bu rahmet meleklerinin görevidir. Dolayısıyla üç ve dört numaralı melek isimlerinin görevleri yanlış verilmiş. Doğru cevap D şıkkıdır. yirmi üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi ahiret hayatının aşamalarıyla ilgili ayetlerden biri değildir? A şıkkı. O gün herkese dünyada yaptığının karşılığı verilir. O gün haksızlık yoktur. Evet, bu ahiret hayatıyla ilgilidir. B şıkkı. Allah'tan başka ilah yoktur. O daima diridir. Bütün varlığın idaresini yürütendir. Bu ayet ahiret hayatıyla ilgili değildir. Doğru cevap B şıkkı olacak. C şıkkı. Allah diriden ölüyü, ölüden diriyi çıkarır. Ölmüş toprağa da can verir.
İşte siz bu şekilde diriltileceksiniz. Evet, bu da ahiret hayatı ile ilgilidir. D şıkkı, her kime kitabı sağından verilirse sevabı kolay bir şekilde görülecektir. Bu ayette gene ahiret hayatının aşamalarından birisidir. Doğru cevap B şıkkıdır. yirmi dördüncü soru. Aşağıdaki mekanlardan hangisi haccın farzları ile ilişkilendirilemez? A şıkkı Mescid-i Nebi, B şıkkı Kabe, C şıkkı Arafat, D şıkkı Mikat. Evet, Mescid-i Nebi Medine'de Peygamber Efendimizin mescidine deniyor. Bu haccın farzlarıyla ilgili değildir. Doğru cevap A şıkkıdır. yirmi beşinci soru. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kurban etinin bir bölümünü kurban kesemeyen yoksullara vermeyi, bir bölümünü eş, dost, akraba ve komşulara ikram etmeyi, bir bölümünü de aile bireyleriyle yemek üzere eve ayırmayı tavsiye etmiştir. Bu metinde asıl vurgulanmak istenen değer aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı merhamet, B şıkkı paylaşmak, C şıkkı sabır, D şıkkı şükür. Evet, metinde vurgulanmak istenen değer paylaşmaktır. Doğru cevap B şıkkıdır. yirmi birinci soru. Sosyal medyada kan ihtiyacı duyurusunun yapılması ve kan ihtiyacının karşılanması, ağaç fidanı dikme kampanyası yapılarak çevre duyarlılığının oluşturulması gibi etkinlikler yapılmaktadır. Buna göre sosyal medya kullanımıyla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? A şıkkı doğruluğu tartışılan haberlerin kısa sürede yayılmasına neden olur. B şıkkı gelenek ve göreneklerin yaşatılmasında rol oynar. Bu da değildir. C şıkkı doğru olarak kullanıldığında insanlığa fayda sağlar. Evet, bu söylenebilir. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı zamanın verimli bir şekilde kullanılmasının önüne geçer. Bu da söylenemez. Doğru cevap C şıkkıdır. yirmi ikinci soru. Yunuslar su altında çok uzak mesafelerde bile birbirleriyle anlaşabiliyorlar. Bunu çıkardıkları bir takım seslerle yapıyorlar. Bilim insanları yaptıkları araştırmalarda bir Yunus'un diğer bir Yunus'a seslenirken onun sesini taklit ettiğini fark ediyorlar. Böylece sesi taklit edilen Yunus kendine seslenildiğini anlıyor. Bu araştırmayı yürüten bilim insanları Yunusların birbirlerine bu şekilde seslenmelerini tıpkı insanların birbirlerine adlarıyla seslenmelerine benzetiyorlar. Bu durum Yunuslar arasında aşağıdakilerden hangisinin varlığını gösterir? A şıkkı iş bölümünün, B şıkkı hoşgörünün, C şıkkı kalıp yargının, D şıkkı iletişimin. Evet, bu durum Yunuslar arasındaki iletişimin varlığını gösterir. Doğru cevap D şıkkıdır. yirmi üçüncü soru. Osman Bey Anadolu'daki diğer Türkmen beyleriyle mücadeleye girişmeyerek akıllıca bir politika izlemiştir. Bu davranışının olumlu neticesini Koyunhisar Savaşı bin üç yüz iki sırasında görmüştür. Osman Bey Bizans kuvvetlerine karşı çevresindeki Türkmen beylerinden yardım istediği zaman Türkmen beyleri onun yardım isteğine olumlu cevap vermişler ve yardım göndermişlerdir. Buna göre Osmanlı Beyliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A şıkkı Bizans'ın Anadolu'daki siyasi varlığına son vermiştir.
B şıkkı Bizans'a karşı komşu beyliklerle ortak hareket etmiştir. C şıkkı Anadolu'daki Türk beyliklerini kendi topraklarına katmıştır. D şıkkı düzenli bir ordu teşkilatı kurmayı başarmıştır. Osmanlı Beyliği ile ilgili Bizans'a karşı komşu beyliklerle ortak hareket etmiştir söylenebilir. Doğru cevap B şıkkıdır. yirmi dördüncü soru. Osmanlı Devleti Rumeli topraklarında yaptığı fetihler sonrasında verimli ve boş arazilere Türkleri yerleştirerek ekilip biçilen tarlalar oluşturdu. Bölgeye göç edenlerden bir süre vergi almazken gayrimüslimlerin de inançlarına, dinine ve geleneklerine müdahale etmedi. Ayrıca bu bölgelerde cami, medrese, han ve hamam gibi yapılar inşa etti. Bu metin aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilemez? A şıkkı devşirme sistemi, B şıkkı iskan politikası, C şıkkı istimalet politikası, D şıkkı hoşgörü anlayışı. Evet, bu metin devşirme sistemi ile ilişkilendirilemez. Doğru cevap A şıkkıdır. yirmi beşinci soru. Tabloda bazı illerin iki bin on üç iki bin on yedi yılları arasında kilometre kareye düşen kişi sayısı aşağıda gösterilmiştir. Bu tabloya göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A şıkkı Van'ın nüfus yoğunluğu İzmir'den fazladır. Evet, bu söylenemez. Van'ın nüfus yoğunluğu İzmir'den azdır. B şıkkı nüfus yoğunluğu en yüksek olan il İstanbul'dur. Evet, baktığımızda en yüksek olan değerler İstanbul'da olduğu için bu şık doğrudur. Doğru cevap B şıkkıdır. C şıkkı illerin yüz ölçümleri birbirleriyle aynıdır. Evet, bunu bilmiyoruz. Yüz ölçümleriyle ilgili kesin bir bilgi yok. D şıkkı ülke dışına büyük bir göç yaşanmıştır. Böyle bir yorum yapmamız da tabloya göre mümkün değil. Doğru cevap B şıkkıdır.